Kasımpaşa'da kara gece. Asıl Antalya'da kara gece. Kasımpaşa'da kapkara gece. Asıl Antalya'da kapkara gece. Kasımpaşa'da zifiri karanlık gece. Asıl Antalya'da zifiri karanlık gece. Ne geceymiş be amına kodumun gecesine bak sen ya. Orada kara gece, burada kara gece. La kara olmayan gecem var teyzeoğlu. He? Lanet gelsin, şu tartışmaya bile giremiyorum la. Bütün maçlarımı gündüze koymuş onunki bununkiler. Fenerbahçe'nin kazandığı penaltıyı gördünüz mü? Tarihin en büyük rezaleti. Asıl siz Antalyaspor'un verilmeyen penaltısını gördünüz mü? Asıl o tarihin en büyük rezaleti. Peki siz benim çükümü gördünüz mü? Hı? Bence tarihin en büyük rezaleti benim çüküm. Evet, çünkü sağ olsun bizim yönetim sayesinde sürekli inik vaziyette. Hiç kalkmıyor. Evet. İstanbulspor'u nasıl yendim ama? Pöf! <laughs> Dosta korku, düşmana güven veren galibiyet. Ulan Aboubakar'ı Beşiktaş'tan çıkar. Beşiktaş olur sana Yukatel Beşiktaş Spor. Evet. Baba Kars Beşiktaş Spor. Mondihon Beşiktaş Spor. Evet. Bir tek sen bir Tümosan Beşiktaş Spor amına koyayım. Kıymetli mirim, mircim. Yapılan bir araştırmaya göre insan beyni bir ampulü aydınlatacak kadar enerji üretebiliyormuş. Çok ilginç değil mi ya? Ayrıca yapılan bir diğer araştırmaya göre bir osuruk tamı tamına sıfır nokta sıfır üç yüz yetmiş bir gram ediyormuş. Ne diyorsun? Allah'ını seviyorsan. Ulan ben de aylardır kara kara düşünüyorum. Osuruk kaç gram eder diye sürekli bak. Ne dedin? sıfır nokta sıfır üç yüz yetmiş bir gram. Vay arkadaş, osuruğa bak sen ya. sıfır nokta sıfır üç yüz yetmiş bir gram aklı vardı. Adana Demirspor yenince o da gitti. Lan bebe, sırası mı şimdi araştırmaları? Burada iki tane güzide rakibimiz hakem tartışmaları yapıyor. Dinlesene onları. Devam edin lan. Ulan Muslera'nın bileğine bastılar. Direkt kırmızı kart olacak pozisyonda Muslera'ya sarı kart verdiler. Aynı pozisyon Fenerbahçe'ye olsa armasına bir tane daha yıldız isterdi lan. Ulan asıl Fred'in aşil tendonuna bastılar. Kırmızı kartlık pozisyonda sarı kart verdiler lan. Aynı pozisyon Galatasaray olsa elimizde belgeler var, ligi bitirtmeyiz diye açıklama yaparlardı. Bunların muhabbeti de hiç çekilmiyor amına koyayım. Acaba seni araştırmalara devam mı etsin? Bu arada teyzemin evlatları milli araya girmiş bulunmaktayız. İlk defa milli araya girdiğim için çok mutluyum. Allah'a şükürler olsun, iki hafta Beşiktaş'ı izleyemeyeceğim. Çok şükür ya Rabbi. O değil de üçüncü Dünya Savaşı çıkıyormuş la. Öyle diyorlar, duydunuz mu? Lan bu Fenerbahçe ne kadar bahtsız takım lan. Tam böyle şampiyon olacakmış gibi duruyor böyle. Onda da Dünya Savaşı çıkıyor. Sen merak etme kardeşim, bu defa hiçbir şekilde şampiyon olmam engellenemeyecek. Hacı İsmail Kartal önderliğinde mutlu sona ulaşacağım. Şampiyon olmam engellenemez lan. Asıl sen beni hiç merak etme kardeşim. Herkesin adaleti şaşar ama Allah'ın adaleti şaşmaz. Yine ben şampiyon olacağım, göreceksiniz. Şampiyon olmam engellenemez lan. Benim şampiyon olmam engellenir lan. Engellenir. Benim şampiyon olmam engellenir. He, herkes engeller benim şampiyon olmam. He. Hakemler engeller, onlar engellemese bizim yönetim engeller. O engellemese ben kendi kendime engellerim. He. Ben şampiyon engeller. Her türlü benim şampiyonum engellenir. Anladın mı? He. Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaklar deyince Fenerliler kızıyor. Galatasaray'ı şampiyon yapacaklar deyince Galatasaraylılar kızıyor. Kimse demiyor Beşiktaş şampiyon yapacaklar. Demiyor kimse. Keşke Beşiktaş'ı da şampiyon yapsalar. Sakin olun miyim? Sakin olun ya.
Bak size bir araştırmadan bahsedeceğim. Efendim yapılan bir araştırmaya göre bir insan bir kutup ayısının karaciğerini yediğinde anında ölürmüş. Yapma ya. Of ulan akşama da kutup ayısı karaciğeri hazırlayacaktım ya. Ulan insan önceden söyler ya. O kadar aldık ya. Kutup ayısı karaciğeri çok güzel o. Yeriz diye ben şey yaptım. Kesin bilgi mi o? He? Kesin ölüyor musun? Anında ölüyor musun? He. Madem aldık o zaman ziyan olmasın, ben onu bir güzelce ne yiyeyim. Aha.